Hocam, çocuğum online kumar oynamaya başlamış ve ben ne yapacağımı şaşırdım. Şaka mı bu?
Şaka gibi geliyor biliyorum. Hani biz çocuğun ekran süresini sınırlamaya çalışırken meğer o ekranın diğer ucunda zar atıyormuş. Rulet mi oynuyor? Slot mu çeviriyor? Bilemiyorum ama siz şu anda ben nerede yanlış yaptım duygusuna takılmış olabilirsiniz. Öncelikle yalnız değilsiniz. Ve hayır, bu sadece sizin ebeveynliğinizin sonucu değil. Ama gelin buna biraz birlikte bakalım. Online kumar sadece eğlence aracı değil. Gençler için bazen kontrol hissi, heyecan, bağımsızlık, kaçış, hatta aidiyet anlamına bile gelebilir. Duygusal bir boşluk, bir stres, bir beni kimse anlamıyor hissi. Bu davranış çoğu zaman bir sebepten doğar, evet. Yani kumar bir sonuçtur, sadece sorun değil. Peki ne yapabiliriz? Önce derin bir nefes alın. Panik moduna girince çözüm üretmek zorlaşır. Çocuğunuzun bunu bir çığlık olarak attığını unutmayın. Duyulmak istiyor olabilir. İkincisi suçlama değil, sohbet. Diyalog en iyi çözüm olabilir. Sen ne yaptığını sanıyorsun demek yerine böyle bir şey seni neden çekti, ne hissettirdi gibi bir dil kullanmak köprü kurar. Bağınızı güçlendirir. Cebine değil, içine bakın. Kredi kartına değil, kalbine odaklanmaya çalışın. Bu davranışı besleyen duyguyu bulursak davranış zaten kendiliğinden zayıflar. Sınır koyun ama kapıyı kapatmayın. Evet, davranışa sınır lazım ama ilişkiye değil. Bu durumu birlikte çözeceğiz mesajı verirseniz çocuğunuz savunmayı bırakabilir. Destek almaya çalışın. Bu tür durumlarda bir ergen psikoloğuyla çalışmak sadece çocuğunuza değil size de nefes aldırır. Süreci birlikte yapılandırmak her zaman daha sağlıklı. Uzman desteği fayda yaratabilir. Ve unutmayın, ebeveynlik bir kontrol mekanizması değil, bir eşlik etme hali. Ergenlikte çocuklarımız inişli çıkışlı yollardan geçiyorlar. Geçecekler, geçtiler. Bizim görevimiz sadece ellerini tutmak değil, düşseler de yanlarında olduğumuzu göstermek. Gölge gibi değil ama güven gibi durmak. İşte en çok ihtiyaçları olan şey de bu. Bana gelen sorular üzerine bu videoyu yaptım ama ek sorularınız varsa ya da yorumlarınız varsa aşağıda belirtebilirsiniz.